Her şey bir fikirle başlar. Ve o fikir, Harran Üniversitesi öğrencilerinde bilime dönüşür. TÜBİTAK 2209A projelerinde öğrencilerimiz fark yarattı. Üreten, geliştiren ve başarıya imza atan gençlerimizle gurur duyuyoruz. Çünkü biz biliyoruz, başarı bir fikirle başlar. Harran Üniversitesi ön lisans ve lisans öğrencileri, TÜBİTAK 2209 öğrenci araştırma projeleriyle bilim dünyasında adından söz ettiriyor. Farklı akademik birimlerimizden genç araştırmacılar, sürdürülebilir tarımdan yapay zekaya, çevre teknolojilerinden sağlık bilimlerine kadar pek çok alanda yenilikçi projeler geliştiriyor. Bilimsel düşünceyle hareket eden öğrencilerimiz, toplumsal faydayı gözeten, çözüm odaklı ve yaratıcı yaklaşımlarıyla dikkat çekiyor. Her geçen gün daha fazla üretiyor, araştırıyor ve geleceği şekillendiren bilgi birikimini ileriye taşıyorlar. 2024 yılı birinci döneminde Harran Üniversitesi öğrencileri tarafından toplam 302 proje başvurusu yapılmıştır. Bu başvuruların 147'si kabul edilmiş ve başarıyla desteklenmiştir. Elde edilen bu önemli başarıyla Harran Üniversitesi, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki üniversiteler arasında proje kabul oranında birinci sırada yer almıştır. 6 Şubat depremlerinden etkilenen bölgede yer alan 18 üniversite arasında, Araştırma Üniversitesi statüsündeki Fırat Üniversitesi'nin ardından ikinci sırada yer alan Harran Üniversitesi, toplam 147 desteklenen proje ile dikkat çekici bir başarıya imza atmıştır. Bu önemli başarı, Harran Üniversitesi'nin güçlü akademik danışmanlık yapısını ve öğrenci merkezli proje kültürünü ön plana çıkarmaktadır. Aynı zamanda, üniversitemizin araştırma üniversitesi olma yolundaki kararlılığını ve bilimsel potansiyelini de açıkça ortaya koymaktadır. Harran Üniversitesi'nin TÜBİTAK 2209A proje başarısı her yıl katlanarak artıyor. İlk yıllarda sınırlı sayıda olan başvurular, sonraki dönemlerde iki katına çıktı. Başvuru sayısındaki bu yükseliş, kabul oranlarına da yansıdı, her dönem bilimsel üretimde yeni bir eşik aşıldı. Ve 2024 yılı. Harran Üniversitesi, bu yıl bilimsel proje üretiminde tarihi bir sıçrama gerçekleştirdi. Bir önceki döneme göre başvuru sayısı %412 oranında arttı. Kabul edilen proje sayısı ise 4 katından fazla oldu. Bu çarpıcı başarı, öğrencilerimizin artan ilgisini, danışman hocalarımızın rehberliğini ve üniversitemizin güçlü desteğini gözler önüne seriyor. 2024, Harran Üniversitesi için yalnızca bir takvim yılı değil, bilimsel dönüşümün bir dönüm noktası oldu. Harran Üniversitesi, bilimsel üretimin her alanında var olduğunu bir kez daha gösterdi. TÜBİTAK 2209 projelerine sadece tek bir fakülteden değil, mühendislikten fen edebiyata, sağlık bilimlerinden iktisadi ve idari bilimlere, eğitim fakültesinden güzel sanatlara kadar birçok birimden başvurular gerçekleşti. Bu çeşitlilik, üniversitemizin disiplinler arası düşünceyi desteklediğini, farklı alanlardaki bilgi birikiminin projelere dönüştüğünü ortaya koyuyor.
Her bölümden öğrenciler, kendi alanlarında yenilik üretmeye ve çözüm geliştirmeye devam ediyor. Çünkü Harran Üniversitesi'nde bilim, sadece bir laboratuvarda değil, her fakültede, her öğrencide yeşeriyor. Sen de bir fikirle başlayabilirsin. Harran Üniversitesi'nin sunduğu olanaklarla, fikrini projeye, projenizi başarıya dönüştür. Bilimin ışığını burada yak. Çünkü destek var, rehberlik var, imkan var. TÜBİTAK 2209 projelerinde yerini al, hayalini kurduğun geleceği sen şekillendir. Projeleri kabul edilen öğrencilerimizi ve akademisyenlerimizi tebrik ederiz.